Kafayı kendin mi kesiyorsun? Direkt kesiyorum ben. Bir iki kere kestim de diktiler. Dikiş izleri ama estetik dikiş yaptıkları için görünmüyor. <laughs> Düşünsene kafa, kendi kafamı kesiyorsun. <laughs> Yok lan şaka, öyle bir şey. Go, gore falan gelmesin aklınıza, hiç öyle bir şey değil. Tamamen espri amaçlıydı. Ho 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 demek yerine çuf çuf diye öyle bir şey vardı değil mi? Neydi? İmam Hobbitler kapatılsın. <laughs> Yaptıkları prodüksiyona bakar mısın adamların? İşte buna saygı duyuyorum. İşte buna saygı duyuyorum. Voyager hoş geldin. Video olduğunu geç anladı. Evet, fark ettim. <laughs> İşte geç anlayanları topluyorum. Daha erken anlamaları için eğitim veriyorum burada. Bizim de olayımız o. Biz de böyle bir delikanlıyız. Urus bu piyanist. Ya terbiyesiz Ayhan. Biri banlanacak olsa ben banlan... Hayır. Ya sıraya geç lan. Sıraya geç. Kaynak yapmayın oğlum. Banlanacak olsa önce ben banlı. Yok ya. Biz kamanya niye besliyoruz lan burada? <laughs> Search et, günaydın. Günaydın adaş. Ahmet mi adım Prox? <laughs> Yapma yapma tamam. Tamam yapma. Oğlum kahvem çok hızlı bitiyor lan. Yarıya geldi. Yarıyı da geçti. E, şayze olur mu lan böyle bir şey? Veriyorum abi. Kendi yayınıma bağlı. Bu arada. Kick'te vermem. Kick'te niye vereyim oğlum? Banlanırız. Hayır. Chaturbate açtığım zaman veririm. Kolombiya'ya yerleşirsem <laughs> Chaturbate açmaya başlayacağım. <laughs> Evet. Üstü kapalı ırkçı söylemler yapmışım gibi görünse de hiç alakası yok. Tespit yaptım. Hiç, hiç alakası yok hem de. Ne vereyim abime? Ne vereceğim bana? Ha Burak'a dedin. Okey tamam. <laughs> Neyi veriyorsun abi? Ne bileyim oğlum. Yani parasına göre. Çok token atarlarsa her şeyi verebilirim. Tuğra hoş geldin. Ne? <laughs> Chaturbate ya. Bursa'dayım oğlum ben. Bursa'dayım ya, en, en sikko şehirdeyim bir de. <laughs> İzmir'le kıyasladı. Yok yok değil. Voyager. Balım öyle zıplamaz. Bak. Zıplayınca hatlarım belli oluyor. <laughs> Bir kahve yapayım başlamadı abi. Koş. Koş. Geldi Zokko. Senden geliyor hep linkler. Bak.
Biz
<laughs> Ya oğlum dur ya. Öf. Dur şunu bitir.
Tarimi ismetini ihlaldir.
Kazanan A K P gibi takılmak nedir ya? My horses to you. Muah, balım. Abone ol lan önce. <laughs> Bırak. Akıllı ol. Reisimden iyi mi bileceksiniz? Reisim de reisim. Reisim de reisim. Canım orası kesin. Ben reisime sonsuz inanıyorum. Yeni gelenler. Yeni gelenler.